Sınavın bu bölümünde bileşik cümle niteliğindeki bir cümlenin temel cümlesi ya da yan cümlesi verilmekte. Diğer taraf ise boş bırakılarak verilen bölümdeki ipuçlarından yararlanarak cümleyi anlamca ve yapısal bakımdan doğru tamamlayan seçeneği bulmamız istenmektedir. Bu bölümdeki sorularda daha başarılı olabilmek için isim cümlecikleri, zarf cümlecikleri, sıfat cümlecikleri ve bileşik cümleler konusunda hazırlıklı olmak ve deneyimli olmak gerekmektedir. Bu bölümde hem kullanılması gereken dil bilgisi yapılarını bilip bilmediğimiz hem de cümleler arasındaki anlamsal ilişkileri kurup kuramadığımız ölçülmektedir. Diğer bir deyişle dil bilgisi kurallarıyla cümlenin öğeleri arasındaki anlamsal ilişkileri bir arada düşünüp özümsememiz gerekmektedir. Dolayısıyla soru kökündeki cümleciği tamamlayacak uygun ifadeyi bulabilmek için yapısal ipuçlarından faydalanmak bu soru türünü tanımakta yararlı olacaktır. Bu soruları çözerken öncelikle soru kökünü inceleyin. Bu bölümde yan cümle verilmiş olup sizden ana cümleyi bulmanız ya da ana cümle verilmiş olup sizden yan cümleyi bulmanız istenebilir. Soru kökünde yan cümlecik verilmiş ise bu cümledeki yapıyı tespit edin. İsim cümlecikleri, sıfat cümlecikleri, zarf cümlecikleri ve bileşik cümleler. Soru kökünde verilen cümle parçasının zamanı ile ilgili ipuçlarını tespit edin. Eğer zaman uyumu gerektiren bir cümlecikse, zaman yan cümlecikleri ya da şart cümleleri gibi seçenekler arasında zaman olarak uygun olmayanları eleyin. Soru kökünde nesnesi eksik ve geçişli fiili olan bir temel cümle verilmiş ise seçenekler arasında cümlenin nesnesi olacak bir ad cümleciği, bir isim cümleciği arayın. Soru kökü nitelenmesi gereken bir isimle bitmişse bu ismi niteleyecek bir sıfat cümleciğine ihtiyaç olabilir. Tüm sorularda olduğu gibi bu soru türünde de doğru seçenekte soru köküne gönderme yapan ifadelerin zamir ve sıfatların bulunmasına dikkat edin. Noktalama işaretlerine dikkat edin. Unutmayın ki noktalama işaretleri bileşik cümlelerin ne tür bir bileşik cümle olduğunu anlamada belirleyici rol oynamaktadır.
Bileşik cümlelerle ilgili şu üç kuralı daima göz önünde bulundurmak gerekmektedir. Hiçbir yan cümlecik ya da edat öbeği tek başına cümle özelliği taşımaz. Bütünlüğe sahip bir cümle olabilmesi için mutlaka bir ana cümleyle birlikte kullanılması gerekir. İngilizce'de kısaltma yapılmamış karmaşık ya da bileşik cümlelerde yüklem sayısının bağlaç sayısından bir fazla olduğunu daima hatırlayın. Diğer bir deyişle bu tür cümlelerde bağlaç sayısı yüklem sayısından bir eksiktir. İngilizce'de temel olarak present ve past olmak üzere iki zaman vardır. Öncelikle zaman bağlaçlarının kullanıldığı sorularda ve şart kipli cümlelerde öncelikle genel zamanı belirleyin ve daha sonra genel zamana uyumlu olarak seçenekler arasında uygun olan seçeneği seçin. Genel zaman present ise yan cümlede present, genel zaman past ise yan cümlede past olmalıdır. Zaman uyumu gerektiren bileşik cümlelerde yan cümlenin yüklemi temel cümlenin yükleminin zamanıyla aynı ya da o zamanın türevleri olabilir. Zaman zarfı yan cümleleri ile ana cümleler arasında aşağıdaki zaman uyumu aranmalıdır. Ana cümle simple present tense ise zaman zarfı yan cümleciği simple present tense olabilir. Ana cümle simple future tense ise zaman zarf cümleciği simple present tense, present perfect tense olabilir. Ana cümle present perfect tense ise zaman zarf cümleciği simple past tense ya da present perfect tense olabilir. Ana cümle present perfect continuous tense ise zaman zarf yan cümleciği simple past tense olabilir. Ana cümle simple past tense ise zaman zarf yan cümleciği simple past tense, past continuous tense ya da past perfect tense olabilir. Ana cümle past perfect tense ise zaman zarf yan cümleciği simple past tense olabilir. Ana cümle future perfect tense ise zaman zarf yan cümleciği simple present tense olabilir. İngilizce'de sıklıkla kullanılan bağlaçlar şunlardır. Sıfat cümleciklerinde who, whom, whose, which, that, where, why. İsim cümleciklerinde that, the fact that, whether, if, WH soruları ve ever kelimeleri.
Zarf yan cümleciklerinde zaman cümlecikleri, yer zarfı cümlecikleri, dolaylı zıtlık belirten zarf cümlecikleri, doğrudan zıtlık belirten zarf cümlecikleri, neden belirten zarf cümlecikleri, sonuç belirten zarf cümlecikleri, amaç belirten zarf cümlecikleri, şart kipli zarf cümlecikleri ve hal belirten zarf cümlecikleri yer alabilir. Bileşik cümle bağlaçlarından correlative conjunctions for, and, nor, but, or, yet, connectors'tan bazıları ise şunlardır: Accordingly, besides, instead, likewise, therefore, thus gibi. Birinci örnekteki soru kökü although SVO yapısındaki zıtlık bildiren zarf cümleciğidir ve anlamı şöyledir. Teorilerin test edilmesinin bilimi diğer daha yaratıcı alanlardan ayırdığı düşünülse de seçeneklerin anlamları ise şöyledir. A. Belirli olayların genel nedenlerinin açıklanması deneylerden elde edilir. B. Teoriler insanların beyinlerinde oluşturulur. C. Bilim tarihi teorilerin birbirlerini ya desteklediklerini ya da çürüttüklerini anlatır. D. Bilimsel kanun tek bir ifade ya da denklemde çok sayıda gözlemi bağlar. E. Bir teorinin test edilerek kanıtlandığı zannedilmemelidir. A seçeneğinde bazı durumların genel sebeplerinden, C seçeneğinde bilim tarihinden, D seçeneğinde bilimsel kanunlardan bahsedildiği için bu seçenekler iki cümlecik arasında anlam bütünlüğü sağlayamazlar ve elenirler. B seçeneğinde teorilerden bahsedilmiştir. Fakat soru kökü ile zıtlık yoktur ve anlamlı bir bütün oluşturamamaktadır. Bu durumda doğru yanıt E olmalıdır. Teorilerin test edilmesinin bilimi diğer daha yaratıcı alanlardan ayırdığı düşünülse de bir teorinin test edilerek kanıtlandığı zannedilmemelidir. İkinci örnekteki soru kökü whether SVO or SVO yapısında bulunan koşul bildiren zarf cümleciğidir ve anlamı şöyledir. Kahve fincanınızı ister siz kaldırın, ister arkadaşınız kaldırsın.
Seçeneklerin anlamları ise şöyledir. A. Bazı beyin hastalıkları iletişim becerilerindeki eksiklikle betimlenir. B. Beyninizdeki nöronlar her iki eyleme benzer şekilde tepki verirler. C. İnsanların diğerleri için empati ve şefkat hissetme yeteneklerinden belirli nöronlar sorumludur. D. Bilim adamları beynin hangi bölümlerinin hastalığa daha çok duyarlı olduğunu belirlediler. E. Bir beyin görüntüleme araştırması bazı primatların insanları taklit etmekten çok daha fazlasını yapabildiklerini ortaya çıkardı. A seçeneğinde bazı beyin hastalıklarından, C seçeneğinde empati ve şefkat yaratan nöronlardan, D seçeneğinde beynin hastalığa meyilli bölgelerinden ve E seçeneğinde beyin görüntüleme araştırmasının bulgularından bahsedilmesi soru kökü ile anlamlı bir bütün oluşturmamaktadır. Bu durumda doğru yanıt B olmalıdır. Bu seçenekte verilen both actions ifadesi soru kökünde yer alan lift ve watch eylemlerine karşılık olarak kullanılmıştır.